Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Herkese hayırlı Ramazanlar dilerim. Aç kalan kardeşlerime Rabbim yardım eylesin. Açıkta kalan kardeşlerime Rabbim yardım eylesin. Bu zor günlerde hepimiz birbirimize kenetlenelim arkadaşlar. Gerçekten artık dünya çığırından çıkmış bir halde. Mülakat sonuçları paylaşıldı arkadaşlar ve binlerce aday sevinirken binlerce aday da elendi arkadaşlar. Elendi derken yani şu şekilde anlatalım. Yedek sıralamasına geçtiği için elenmiş gibi bir korku içerisine girmişler. Artık elendik, elendik diye bizi de bu konuşmaya alıştırdılar arkadaşlar. Ama ki elenme gibi bir durum şu anda yoktur arkadaşlar. Böyle bir güzel haber verelim. Çünkü yedek sıralamasında ne olacağı hiç belli olmaz arkadaşlar. İnanın yani. Bugün konumuz birçok kişinin sağlıkta kaldığını zaten söylemiştik arkadaşlar. Bir rekor krizi de olduğunu da dile getirmiştik. Hastaneler artık en ufak bir maddeden dolayı maalesef eliyorlar arkadaşlar. Yönetmenliğe bakıyorlar. Bunun derecesini bile görmeden, ölçmeden direkt eliyorlar arkadaşlar. Binlerce adayla iletişime geçtik. 81 ilin %70'i ile iletişime geçtik. Hangi maddeden elendiniz? Hangi hastalıktan elendiniz? Bu gibi maddeleri sizlerle sıralayacağım arkadaşlar. Bu kardeşlerimiz nelerden elenmiş? Bunlar da sizlerin duymasına ihtiyacı var diye biliyoruz arkadaşlar. Ama ki elenen kardeşlerimiz de kesinlikle üzülmesinler. İtiraz etme sürecini 3 günlük bir süreç var. O 3 günlük süreci kesinlikle boşa çıkarmasınlar. Hemen itirazını etsinler ve diğer hastaneden tekrar gitsinler arkadaşlar. Çünkü ilk hastaneden kalıp da ikinci hastaneden geçen çok kardeşlerimizi tanıyoruz arkadaşlar. Bu konuda sizler de duyarlı olun arkadaşlar. Uyanık olun. Gözünüzü açın. Çünkü her şeyi hastaneye bırakırsanız koyun gibi meylersiniz. Hani affedersiniz arkadaşlar. Hakkınızı aramazsanız bu şekilde hayalinize yenik düşersiniz. Şimdi sizlere arkadaşlar hangi maddelerden elendiklerini sizlerle birlikte paylaşacağım arkadaşlar. Söyleyeceğim maddeler %90, %80 ile %90 arasında madde halinde yazıldığı için arkadaşlar birçoğunun tanısını biliyoruz zaten. Bilmediğimiz tanıları da sizler raporunuzda tanı varsa bu da bir eleme söz konusudur arkadaşlar. Çünkü madde girdim mi işin içine %75 arkadaşlar eleniyorlar maalesef. Bir hasta yoğun bakıma girdiği zaman diyorlar ya hani halkımızın batıl inancı, tamam işi bitti derler ya. O şekilde bir öngörü görüyoruz artık arkadaşlar. Şimdi sizlere yavaş yavaş anlatalım kardeşlerim. Birinci sırada elenen kardeşimiz Elenen kardeşimiz dediğimiz kısım arkadaşlar 3 şehir halinde yaklaşık 30 ve 40 kişi arasında elenmiş bu kardeşimiz. Kardeşlerimiz daha doğrusu. A53 2 maddesi arkadaşlar. A53 2 maddesi. Böbrek tanısı, bu böbrek tanısı yerine geçiyor. Elendi bu kardeşimiz maalesef. Şu anda itirazını etti. İnşallah geçer arkadaşlar. A53'e 2 böbrek tanısı. İkinci maddede yer alan kardeşlerimizin hangi konuda, hangi maddede elenmiş onu söyleyelim. A159'a F.1 ortopedi tanısı elenmiş. Hangi şehirler elemiş? Hatay, Sakarya, Kocaeli arkadaşlar. Üçüncü maddemizin üçüncü tanısı sol testiste kist. Bayburt'ta ve Van'da çıkmış. Kist ve sol testiste sıkıntı olduğu için elemişler arkadaşlar. Bir sonraki tanımız 53A1. 53A1 göz tanısı elenir arkadaşlar. Elenmiş bu kardeşimiz. Amasya'da bu kardeşimiz göz maddesinde 9A1 madde tanısı arkadaşlar elenmiş kardeşimiz. Göz tembelliği yerine geçiyormuş. Trabzon ve Muş'ta elenmiş bu kardeşlerimiz. Renk körlüğü de bir eleme söz konusudur arkadaşlar. Erzincan'da ve Diyarbakır'da çıkmış. Saydıklarımız arkadaşlar ortalama 15 ile 20 arasında elenmiş olan kardeşlerimizin sayısı. Tabii ki itirazını edecekler. Nasip kısmet. 59A1 ortopedi arkadaşlar, şekil bozukluğu elenmiş kardeşlerimiz. Antep'te ve Kilis'te çıkmış. Antep'te olan kardeşlerimiz bizlerle iletişime geçince bizler yardımcı olacağız bir şekilde. Göz M3'e A1 kornea hastalığı arkadaşlar. Göz M3A1 kornea hastalığı Siirt'te ve Ardahan'da çıkmış bu tanı maalesef yönetmenlikte kabul edilmediği için elemiş hastane. 16AF1 16AF1 psikiyatri tanısı arkadaşlar elenmiş kardeşimiz. Sadece Rize'de var şu anda bu tanı maddesi. 47'ye A1 kronik bronşit tıp terimi olduğu için arkadaşlar yönetmenlik bunu anormal görmüş, elemiş hastane. 35'e A1 35'e A1 arkadaşlar bu tanıları bilmiyoruz. Bu tanılar da maalesef elenen kardeşlerimizin tanısı. Elimizden geldiğince araştırdık tabi. 35'e A1, 47 A1, 66 A1, 67 A1, 45 A12, A30, A44 F2, 53 A2, 17 A1. Bu tanılar arkadaşlar elenme gibi söz konusuna getirilen maalesef kötü tanılar. Son olarak 3 mm böbrek taşı çıkmış bir kardeşimizde. Bu da eleme söz konusudur. Tabii ki itirazını edecek bu kardeşimiz. Evet arkadaşlar, herkese iyi haberler vermek isteriz ama şu anki gündemimizde bu durum bu şekilde olduğu için maalesef elimizden geleni yapıyoruz. Hangi şehirler bırakmış bu kardeşlerimizi topluca bir söyleyelim. İstanbul, Mersin, Muş, Hatay, Sakarya, Kocaeli, Bayburt, Van, Balıkesir, Amasya, Trabzon, Muş, Diyarbakır, Antep, Kilis, Siirt, Ardahan. Bu şehirler arkadaşlar bu tanılar üzerine hastaların elenmesine söz konusu olmuş. Ama ki tabii ki %80 ile %90 arasında bu tanılarla olan kardeşlerimiz eleniyor arkadaşlar. Şimdi bazen anlatıyoruz ama ki insan olduğumuz için belki bir maddeden bir kardeşimiz geçmiş olabilir. Ama söylediğim gibi bu maddeler %80 ile %90 arasında kalma gibi durumlarda oluyor. Bu tanılar yönetmenlikte arkadaşlar, yönetmenliğin teriminde istenmeyen tanılar, istenmeyen maddeler olduğu için maalesef bunlar da bu şekilde yer aldı arkadaşlar. Herkese hayırlı geceler dilerim. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Hayırlı Ramazanlar kardeşlerim.